Ay yetişemeyeceğiz galiba. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cooking Fever oynuyoruz. Bu oyun isteyen arkadaşım olmuş. Bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız o zaman videoya geçelim. Evet, şimdi oyunumuz başladı. Şimdi hamburger... <gasps> Aa arkadaşlar, yeni hamburger dükkanım var gördüğünüz gibi. Ee, evet, hamburgerler satarak dükkan yönetiyoruz, para kazanıyoruz. Evet, buraya yerleştirdik ve buna veriyoruz. Aa, gittikçe zorlaşmaz umarım. Ay, çok zevkli bir oyuna benziyor. Aha. Şimdi bu nasıl oluyor? Aa, kahve dolduruyoruz. Hı. Evet, veriyoruz. Kahve verdik. Biz bu dükkanda kahve ve hamburger satıyoruz. Evet, hamburger istemiş. Şundan bir tane alıyorum. Evet. Ay hadi piş. Ama köfte pişmiyor. Benim suçum mu yani? Teşekkürler. Şurada kızart hemen. Al sen. Heh. Evet. Hadi ya, umarım geçebileceğiz. Hadi çabuk piş. Güzel pişti. Hemen verelim. Aha, bir tane daha çocuk ve adam tarzı biri geldi. İkisinden de istiyor. Şunu al ilk öncelikle. Hmm. Aa, bu da istiyor. Hii, bu da ikisinden de istiyor. Ay çok zormuş ya. Al sen. E, hamburger istiyor. Tamam al. Çok şey. Al şunu. Hayır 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 hayır. Pişiyor işte, pişiyor. Dur gitme. Ay yetişemeyeceğiz galiba. Dur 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 gitme gitme gitme. Dur hadi yetişeceğim yetişeceğim yetişeceğim. Başaracağım, merak etme. Al. Uh. Tamam, başardık. Başardık. Evet. Üç yıldızla bitirdim. Wow, evet topladık, tamam. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Ay, biraz zormuş ya. Evet, hadi bakalım. İkinci bölümü oynuyoruz. Hazır mıyız? Hem, tamam. Şimdiden şöyle yapalım, aynen. Hazırladım şimdiden hamburgeri.
Hamburger istiyorsun peki. Al bakalım. Evet, tamam. Sen ne istiyorsun? Hamburger peki. Evet, bakalım neler olacak. Ee, müşteri gelmiyor, müşterisiz kaldım. <laughs> Aha, evet geldi işte. Hem bu hem de bu. Al bakalım. Şimdi şöyle e, hızlan biraz. Sen ne istiyorsun? Sen hamburger istiyorsun peki. Hamburgerimiz vardır hem de en kalitelisinden. Canım hamburger çekti şu anda var ya. <laughs> Hem hamburger hem de sıcak çikolata. Al bakalım sıcak çikolata hem de hamburgerin. Şu paraları da toplayalım. Evet, ikinci yıldız, son bir yıldız kaldı. Evet, tamam, hadi piş piş. Ay kadın çok güzel. <laughs> Evet, bekliyor. Ay pişmedi. Oh. Merhaba. Al sen. Ee, hemen müşteriyi kaçırmadan hazırlamamız gerek. Ee, heh, al. Evet, başardık. Yine başardık. Evet. Bu bölümü de geçtik. İnanamıyorum. Hem de üç yıldızla. Arttıralım. Bence arttırmayalım. Heh, evet. Üçüncü bölümdeyiz. yüz on. yüz on altın kazanmamız gerekiyormuş. Evet, bakalım. Şu anlık müşteri yok. Aa, evet, güzel kadın geldi. Evet. Olamaz. Evet, hamburger istiyorsun. Tamam. Evet, al. Güzel, başardık. Sen ne istiyorsun? Hem hamburger hem de sıcak çikolata. <laughs> Tamam. Hamburger çok zor pişiyor ya. Sen ne istiyorsun? Hem hamburger hem sıcak çikolata. Al bakalım bu. Ay zorlaşmaya başladı bakın. Ay oy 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 oy. Hadi sen al git Bunu. Tamam. Şöyle tamam. Birinci yıldızımızı kazandık. Evet, sen ne istiyorsun? Hamburger. Sıcak çikolata da ikram etseydim. Al. <laughs> Neyse. <laughs> İstemedi. Şimdi al bakalım bu sıcak çikolata. Evet, şu an mutluyuz ama ya eyvah. Ay ne yapacağız? Şunu koy. Eyvah. Biraz daha hızlı pişmesi gerekiyor ama bunu ne yapacağız? Hmm. Ya kahve makinesini hızla, hızlandırdık. Fakat bu sefer de şey kaldı arkadaşlar. Ocağın biraz daha hızlı çalışması gerekiyor. Bu ne? Aa, topluyoruz evet. Tamam. Görevi tamamladık. Başarıyla tamamlandı görev. Şimdi ben şuna bir bakacağım. Aa, olacak mı? Yok. Varmış. Bu ne? Aslında bu üç yüz oluyor ama. E, burger patties. Şu an bu bana çok lazım. Bu... <gasps> Evet, bu bana çok lazım. on tane daha lazım ama. Evet, şimdi dördüncü bölümdeyiz. Neyse. Şimdi e, şey yapacağım. <gasps> yüz otuz. Zorlandı. Aa! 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 Ay yandık. Artık sosis de var. E, tamam. Yapacak bir şey yok. İki tane mi gerekiyor? Ha yok. Burada bekleyebiliyor. Tamam. Ne istersin? Ne istersin? Sosis de buyurun. Evet. E, şimdi siz ne istersiniz? Alın. Bir de sıcak çikolata buyurun. Aa bu ne? <gasps> Oo, yandı çöpe. Buyurun. Şöyle sıcak çikolatanız da pişiyor, bu da pişiyor. Evet. Buyurun bu sıcak çikolatanız. Ay zorlaştı, zorlaştı, zorlaştı. Ay şunu da şuraya koyalım. Koyamıyor muyuz? Allah kahretsin. Ee, buyurun. Bu sizin. Bu sizin. Hmm. Şöyle.
Evet tamam buyurun. Evet bunu da size vereyim. Ay zorlaşıyor. Sosisli isteyen yok mu ya? Sosisli alın, sosisli daha lezzetli. Aman takılmadım. Uh-oh. Ah. Çabuk çabuk çabuk. Al bunu ye. Bunu ye şimdilik. Ay bu sosisimiz daha lezzetlidir. Size sosisli verelim. Ay gidiyor gidiyor gidiyor. Valla gitti gitti, müşteri gitti müşteri gitti müşteri gitti. Ah. Ay gitmedi tamam. Aha. Hamburger istiyor. Bir de sıcak çikolatayla hamburger istiyor. Ay köfte çok geç kızarıyor yani. Size şöyle vereyim. Ee, evet. Buna da hamburger verelim. Hop tamam. Evet, üç yıldıza ulaştık. Başardık. Çok zorlandık ama başardık.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.